Allah razı olsun. Görüşürüz. Sağ olun. Merhaba. Bekletmeyelim müsaade ederseniz. Buyurun. Buyurun, görüşürüz. Merhaba. Maşallah kaptan. Merhaba. Merhaba.
Hanımefendiler hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Hayırlı olsun. Zeytin Festivali.
Hayırlı günler olsun. Merhaba, kusura bakmayın. Nasılsınız, iyi misiniz? Sağ olun efendim. Hayırlı günler olsun. Yani bir program olsun, millet bekliyor. Benim yüzümden beklemiş olmasınlar. Sağ olun arkadaşlar. İlhan Soylu, Necati Kös, maşallah.
Değerli misafirlerimizi yerlerine davet ediyoruz.
Sayın Başbakan Yardımcımız Bülent Arınç, Sayın Vali.
Haydi Efeler! Efeler! Şimdi Haznos'un her şeyin yetiştiği zengin bir tarım arazisi üzerinde tarım yapılan bir yerde bulunuyoruz. Ancak zeytinimizin son yıllarda, en azından son on on beş yılda Akhisar için ne kadar değerli olduğunu, Türkiye ekonomisi için ne kadar büyük katkı sağladığını bilfiil yerinde gördük. Zeytinliova'ya gittiğimiz yol üstündeyiz. Yol üstündeki fabrikalara baktım. Her gün yenileri ekleniyor ve sadece iç piyasada değil, dış piyasaya da ihracat yapan bir artık Akhisar zeytini söz konusu. Her yerde gıpta ile bakılıyor. Akhisar zeytinini alıp kendi markasıyla bu işin ticaretini yapanlar da var. Onların kulaklarını da çınlatmalıyız. Ama Akhisar'ın kendisi artık bir marka. Ve inşallah Akhisar zeytini markasıyla Türkiye'de ve dünyada söz sahibi olacağız. Zeytin geçmişten beri bizim için önemli. Özellikle Akdeniz ülkeleri için de zeytin önemli. Ama bizde zeytinyağı ve zeytin tüketimi maalesef çok azdı. Zeytinyağı yeme alışkanlığı bile bizde yoktu. Bazen yurt dışına gittiğimizde İtalyan restoranlarında önümüze yemekten önce konulan zeytinyağına ekmeğimizi banıyor, bundan da memnuniyet duyuyorduk.
Ama bilelim ki sağlığımız bakımından da, ekonomimiz bakımından da zeytinyağının tüketilmesi son yıllarda artık gittikçe gelişti. Bugün evlerimizde de altın gibi zeytinyağlarımıza ekmeğimizi banıp, hatta ben yapıyorum sabahları bir kaşık zeytinyağının içerisine biraz da limon sıkmak suretiyle şekere de iyi geldiğini söylüyorlar. Mutlaka haberiniz vardır da uzaklarda yaşayan bir büyüğümüz tavsiye etmişti. Her sabah böyle bir kaşık zeytinyağının içerisine bir iki damla limon sıktığınızda çok iyi olur demişti. Uzaklarda dediğim için hasretle bekleyen bir insanın kim olduğunu az çok tahmin etmişsinizdir. Tavsiyelerini yerine getirmekte fayda var. Ben de size tavsiye ediyorum. Her sabah bir kaşık zeytinyağı, Vahap Munyar da bunu yazsın, çok değerli bir gazetecimiz aramızda. İçine bir iki damla zeytinyağı, biiznillah şifa bulacaksınız. Böylelikle zeytinyağı tüketmiş olmakla kalmayacak, sağlığınıza yatırım yapmış olacaksınız. Biz de Osmanlı tebabetinde ve eski bizim sağlığımızda Muzaffer Yurttaş da karşımda doktor olduğu için biliyor. Öncelikle hıfzı sıhha önemlidir. Yani sağlığın korunması önemlidir. Yoksa hasta olduktan sonra tedavi etmek iş değildir. Hasta olmamak için tedbirler alacaksınız. Ona rağmen şüphesiz hastalık olabilir. O zaman da tedavisini yapacaksınız. İnşallah zeytinyağı her derde şifa. Önce biz kendimiz buna inanalım. Sonra da bütün dünyayı inandıralım inşallah.
Teneke, teneke, bet, betler, Hayırlı uğurlu olsun. E, döktüm ya. Ondan sonra. Bir tane daha verelim. Hemen şuradan alman lazım. Getir, getiremezsiniz abi.
Bülent abi, tabağında zeytinyağlı.
Aa, yedirdi öndeki.
Evet efendim.
Hareket yok, herkes kalsın.
Evet efendim. Sayın Milletvekilim. Evet efendim.
Yalnız öbür tarafa alın. Öbür geçersiniz.
Evet.
Ahmet abi.
Mustafa abi bu tarafa, bu tarafa. Bu tarafa, evet. Mustafa. Evet. Sayın Valim. Evet efendim, buraya da, buraya da evet. Evet efendim. Evet efendim. Evet, evet. Beyefendi. Siz, evet. Evet efendim. Sayın Bakanım. Sayın Bakanım.
Benim sepetim bana ait.
Evet efendim.
Göz nurlarını mübarek eyle Allah'ım. Mahsullerimizi bereketli eyle Allah'ım. Mahsullerimizi bereketli eyle Allah'ım. Kazançlarımızı helal eyle Allah'ım. Tartı ve ölçüde hata yapmaktan, aldatmaktan, aldanmaktan sen bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Alışverişlerimizi karlı eyle Allah'ım. Allah'ım senden sağlık, sıhhat, afiyet.